A Y T çözeltilerde eskilerde daha çok gelen bir soru tipi. Şimdi grafik bir atmosfer basınçta sulu çözeltilerin donma noktasını göstermektedir. Buna göre öncülerden hangisi doğrudur diye sormuşum. Şimdi buradaki molalite, buradaki ise donma noktası görüyorsun. Ben böyle soruda hep bir molali seçerim. Birden aşağı doğru indiğim zaman bildiğim ne var? Potasyum klorür var. Yani bakıyorsun potasyum klorür ise ortama potasyum artı klor diye iki iyon verir. Şimdi iki iyon, bunu bildiğim için diğerlerini buna göre kıyaslayacaksın. Şimdi iki iyon veren potasyum klorür kaç derecede donuyormuş? iki T'de donuyormuş. iki iyon veren iki T'de donarsa o zaman bakıyorsun mutlaka ki X bir iyon veren olmalı. Bir iyon X olmalı. Şimdi bu senin bildiğin yalnızca şekere denk gelir. Yani X maddesi şeker olabilir, doğru. Bakıyorsun sonra yine bir iyondan buradan aşağı indim bir molaliteden e, Y'nin kesiştiği yer neresi? Şurası bak dört T. Y'nin kesiştiği yer. O zaman diyorsun ki iki iyon veren iki T ise dört T kaç iyon olmalı? Tabii ki dört iyon olmalı. Yani dört iyonluk bir şey olmalı. Alüminyum hidroksit olabilir diye sormuşum. Alüminyum hidroksidi açacak olursan alüminyum artı üç, bu üç buradan geldi biliyorsun. üç tane de hidroksit var. Yani burası bir, burası üç, ortamı dört iyon verdi. O zaman bu da doğru. Çözeltilerin iyon sayısı en büyüğü X demiş ama X şekerde bir iyondu bu. Potasyum klorür iki iyondu. Y ise dört iyondu. O zaman bu yanlış. Doğru cevabım bir iki olmalı. Yani Denizli. Umarım yardımcı olur. Başarılar.